Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi mantık konusundayız. Felsefe çalışma zamanında klasik mantığın kıyas konusundayız. Diğer adıyla tasımdır. Bunu unutmayın. Genelde kıyas şeklinde çıkar ama kulağınızın bir kenarında kalsın diyoruz. Şimdi başta öncelikle kıyasın ne olduğuna bir bakalım. Kıyası oluşturmaktan söz edelim. Ondan sonra kuralları ve belki muhtemelen de ikinci videoya sarkacaktır. Kıyas çeşitlerinden bahsedeceğiz. Şimdi çok sıkılmadan güzel, kolay ve akıcı bir şekilde anlatacağım. Sizler de sıkılmadan güzel bir şekilde dinleyeceksiniz ve fullleyeceğiz inşallah bu konuyu da. Şimdi kıyas dediğimiz zaman biz ne anlıyoruz? Şimdi bilinenden hareketle bilinmeyene ulaşmak diyebiliyoruz. Yani bu şekilde özetleyebiliriz. Şimdi tasım veya kıyas verilen öncüllerden zorunlu olarak mantıksal sonucun çıkarılmasıdır. Bak şimdi ben örneklerle anlatacağım, daha böyle yerine oturacak. Şimdi her kıyasta büyük, küçük ve orta terim vardır ve her kıyas iki öncül ve bir sonuçtan oluşmaktadır diyebiliyoruz. Şimdi ne dedik? Tasım veya kıyas verilen öncüllerden zorunlu olarak mantıksal bir sonuç çıkarılması, yani bilinenden hareketle bilinmeyene ulaşmak şeklinde söyleyebiliyoruz ve tümden gelimin özel bir biçimidir şeklinde de söyleyebiliriz. Şimdi bak buraya. Bir örneğimiz var ve diyor ki bize bütün öğrenciler çalışkandır. Fatih öğrencidir. O halde Fatih çalışkandır. Şimdi buraya baktığımız zaman bak. Bu ilk cümlemiz bizim birinci öncülümüz. İkinci cümlemiz ikinci öncülümüz. O halde ile başlayan cümlelerimiz bize sonuç veriyor, tamam mı? O halde ya da işte gibi başlayan cümlelerde sonuç cümlelerimiz. Ne yapıyoruz? Biliniyor bize iki tane öncül veriliyor. Verilen öncüllerden zorunlu bir mantıksal sonuç çıkartıyoruz. Tamam mı? Buna da kıyas diyoruz. Şimdi yineliyorum. Bütün öğrenciler çalışkandır. Bu bizim birinci öncülümüz. Tamam mı? Ben şuraya yazayım. Aklınızda kalsın. Bu bizim birinci öncülümüz. Fatih öğrencidir. Bu da bizim ikinci öncülümüz. Ve diyor ki o halde veya işte bu yüzden Fatih de çalışkandır. Bizim sonuç cümlemiz ve biz burada bir kıyas oluşturduk şimdi arkadaşlar, tamam mı? Şimdi bir tane daha örnek vereyim. Diyoruz ki bütün insanlar ölümlüdür. Bu birinci öncülümüz. Yazdık. Birinci Öncül. Ali insandır. O zaman ikinci öncülümüz geldi. Ve diyor ki bütün insanlar ölümlüdür. Ali insandır. O halde Ali ölümlüdür. Ne yaptık biz burada? Sonuç bulduk değil mi? Sonucumuzu da yazdık arkadaşlar. Şimdi gelelim kıyasımızın elemanlarına. Bak şimdi. Yani kıyas oluştururken bize bir takım diyecek ki kurallarında da her kıyasta küçük terim, orta terim, büyük terim var. Peki bunlar nelermiş? Hemen bir göz atalım. Şimdi bak ben yine aklınıza kalsın diye küçük terim dedim, orta terim dedim, ortaya yazdım, büyük terim dedim. Bak küçük terim neymiş? Sonuç önermesinin öznesidir. Sonucun öznesidir. Biz ne yaptık şimdi? İki tane burada şeyimiz vardı ya, cümlemiz vardı, öncülümüz vardı şurada bak. Bu cümlelerden şimdi burada kıyas oluşturduk. Bunlardan şimdi küçük, büyük, orta terimi bulacağız. Tamam mı? Bak şimdi nasıl yapacağız? Şimdi küçük terim neymiş? Sonuç önermesinin öznesiymiş. Orta terim her iki öncülde de tekrarlanacak ve sonuçta yer almayacak. O zaman biz ona orta terim diyeceğiz. Büyük terimse sonuç önermesinin yüklemidir. Şimdi bak bu kurallar burada yanımızda kalsın. Ben örneklerle tekrardan geliyorum. Şimdi diyoruz ki bütün öğrenciler çalışkandır. Şöyle yapayım altına görmeniz için. Evet. Bak şimdi bize dedi ki küçük terimi bulduk. Sonuç önermesinin öznesidir. Sonuç önermemiz burada. Sonuç önermemiz burada. Bunun nesidir diyor? Öznesidir diyor. O zaman bunun öznesi bize küçük terimi oluşturacak. Nerede bunun öznesi? Fatih, değil mi? Sonuç önermesinin öznesi neydi? Fatih. Şununla yazalım. Fatih bizim neyimiz? Küçük terimimiz. Küçük terimimiz. Yazdık. Sonra ne diyor? Orta terim her iki öncülde de tekrarlanacak ve sonuçta yer almayan olacak. Her iki öncülümüz nerede bizim? Birinci öncül, ikinci öncül. İkisinde de tekrarlanacak ama sonuçta yer almayacak. Hangisi tekrarlanıyor? Bakıyorum tık tık tık. Bütün öğrenciler. Fatih öğrencidir. Öğrenci bizim o zaman orta terimimiz değil mi? Yazdık. Orta terim. Bu da bizim orta terimimizmiş. Büyük terim sonuç önermesinin yüklemidir. Sonuç nerede bizde? O halde Fatih çalışkandır. Bizim sonuç önermemiz değil mi? Onun nesiymiş? Yüklemiymiş. Yüklemi nedir? Çalışkandır. O halde bizim büyük terimimiz de buymuş arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi hadi gel. Bir tane daha örnek şeklinde yapıyoruz. Hemen.
Şöyle koyuyorum. Küçük terim, orta terim, büyük terim görmemiz için. Ne yaptık? Bütün çiçekler güzeldir dedik. Papatya çiçektir. O halde papatya güzeldir. Şimdi geldik öncüllerimize bakmaya. Bütün çiçekler güzeldir. Ne? Bizim birinci öncülümüz. Birinci öncülümüz. Papatya çiçektir. İkinci öncülümüz. O halde papatya güzeldir. Sonuç öncülümüz değil mi? Bu da sonucumuz bizim. Şimdi şuraya yazayım. Hem görün hem aklınız karışmasın. Diyor ki bize küçük terim sonuç önermesinin öznesidir. Sonuç önermemiz nerede bizim? Baktık. O halde papatya güzeldir. Onun öznesi ne? Nedir? Hemen bakıyoruz. Evet, düşünün. Ben de siz düşünün diye bekliyorum zaten. Tamam mı? Bulduk. Hemen. O halde papatya güzeldir. Sonuç önermesinin öznesi küçük terim veriyor. Sonuç önermesini buldum. Öznesi ne? Papatya. O halde sen küçük terimsin dedim arkadaşım. Geldik orta terime. Her iki öncülde de tekrarlanacak ama sonuçta yer almayacak. Ne tekrarlanmış bize? Çiçekler tekrarlanmış her iki öncülde de ama sonuçta yok. O zaman bu çiçekler de benim orta terimim oluyor. Değil mi? Orta terim. Büyük terim neymiş? Sonucun yüklemiymiş. Sonucun yüklemi nedir? Güzeldirdir. Güzeldirdir. <laughs> Büyük terim. Bu da bizim büyük terimimiz. Şöyle baktım. Evet. Sonuç önermesinin yüklemi şeklinde oldu. Tamam mı? Bir daha yapalım. Bütün öğrenciler çalışkandır. Bütün öğrenciler çalışkandır. Erva öğrencidir. O halde Erva çalışkandır. Şuradan kızımın tokası da çıkmış. Şunu da alalım. Evet. Bunu da başka bir renkle yazalım. Şurada yeşilimizle yazalım. Şimdi yine baktık. Bak ne diyor? Küçük terim. Sonuç önermesinin öznesi. Sonuç önermesi nerede bizde? O halde Erva çalışkandır. Şunu yok etsek, şunu alsak daha gözükür sanki. Hı. Ne dedik? Küçük terim sonuç önermesinin öznesidir. Nedir bizim sonuç önermemiz? Yaktık. Öznesi Erva'dır. O zaman Erva bizim için küçük terim oldu. Geldik orta terime. Her iki öncülde tekrarlanan sonuçta yer almayandır. Her iki öncülde tekrarlanan ne var? Öğrenciler, öğrenciler var. O halde benim orta terimimde öğrencilerdir oldu. Büyük terim neyi veriyor bana? Sonucun yüklemidirsin diyor. Sonucun yüklemi hangisi? Çalışkandır. O halde ben büyük terim olarak seni yazdım. Bak birinci öncülde de yüklem olan büyük terim alınabilir. Sonuçta da yüklem olan büyük terim alınabilir. Tamam mı? Bu da kulağınızda bir küpe şeklinde dursun. Anlaştık mı? Gel son bir tane daha örnekle iyicene pekiştirelim. Bütün büyük şehirler kalabalıktır. İzmir büyük şehirdir. O halde İzmir kalabalıktır.
Ne yapıyorum ben şimdi hemen bakıyorum. Küçük terim neydi? Sonuç önermesinin öznesiydi. Sonuç önermem nerede? O halde İzmir kalabalıktır. İzmir o zaman benim için ne olacak? Küçük terim olacak. Evet. Küçük terim. Orta terim neydi? Her iki öncülde de bulunacak ama sonuçta yer almayacak. Her iki öncülde de bulunan neydi? Benim orta terimim olacak olan büyük şehir, büyük şehir. O zaman bunlar ortak, değil mi? Orta terim. Ortak yazdık. Orta terim şeklinde. Sonra büyük terim sonuç önermesinin yüklemidir. Sonuç önermesini buldum. Nerede? Sonuç önermesi kalabalıktır. Yüklem. O zaman benim için büyük terimsin dostum dedik. Tamam mı arkadaşlar? Bu şekilde kıyasın elemanları da aklınızda bulunsun. Yine tekrar edelim. Haydi gel. Kıyasla ne dedik? Verilen öncüllerden zorunlu olarak mantıksal bir sonuç çıkartma dedik kıyasa, değil mi? Birinci öncül, ikinci öncül ve sonucu bulduk. Sonra küçük terim, orta terim ve büyük terim üzerinde değerlendirmeler yaptık. Şimdi çok uzun olmasın, aklınız karışmasın diye bir sonraki videomda da kıyas kurallarına bakacağız. Tamam mı? Onları değerlendireceğiz. Bunlarla da ilgili örneklerim var. Bunları da sizle beraber çözeceğim. Kendinize iyi bakın. Çok sağlıklı ve çok mutlu kalın. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.